Hipermetropi miyopiye göre daha tehlikeli bir görme kusurudur. Sebebi de miyop hastalar eğer çok anormal, çok yüksek miyop değilse, yani böyle on beş, on on beşin üzerinde bir numaraları yoksa göz tembelliği oluşma ihtimali çok düşüktür. Ama hipermetroplar da öyle değil. Özellikle üçün üzerindeki hipermetroplar çok yakından takip edilmesi gerekiyor. Ne oluyor? Hipermetrop miyop gibi sonradan olan bir görme kusuru değil. Çocukluktan gelen bir görme kusuru. Yani biz zaten hipermetrop olarak doğarız. Yaşla beraber bu bir düzene biner. Gözümüz geliştikçe emetropizasyon gerçekleşir. Bu emetropizasyon herhangi bir basamasını veya herhangi gözde, bazen bir gözümüz tam sıfıra yaklaşır, sıfır olur ve veya miyopiye kayabilir ama bir gözümüz geride kalabilir. Dolayısıyla bizler neye dikkat etmeliyiz? Bir, çocuğumuzda eğer kayma varsa, velev ki bu ara ara bile olsa mutlaka doktora gitmeliyiz. Eğer yapabiliyorsak bir kere doğuştan itibaren mutlaka her yıl göz doktorunun kontrolüne gitmemiz gerekiyor. Çünkü çocuklar görmelerini ifade edemiyorlar. Bir göz iyi görüyorsa özellikle çok tehlikeli oluyor. Diğer gözün görmediğini çocuk bunu fark edemiyor. Ve bunu fark ettiği zaman da iş işten geçmiş olabiliyor. Yani biz bir gözün, bir gözü üç numara hipermetrop, bir gözü sıfır. O göz görmesi yüzde otuz, yüzde kırk ise aile, çocuk bunu ifade edemez. Ancak bunu muayenede biz tespit edebiliriz. Ee, veya fark ettiği zaman, okula gittiği zaman, yani okul çağında yedi sekiz yaşlarında bunu çocuk fark eder. Ama fark ettiği zaman iş işten geçebilir. Dolayısıyla yılda bir kez mutlaka ama mutlaka çocuk artık eskisi gibi değil. Çocuk ölçümlerini yapan cihazlarımız var. Yani çocuk başını koyamasa bile uzaktan fotoğraf makinesiyle fotoğraf çeker gibi çekerek çocuğun numarasını tespit edebiliyoruz. Bize bir fikir veriyor. Mutlaka yılda bir kez muayeneye götüreceğiz. Yapabiliyorsak kendimiz eğer hani ula diyelim ki muayene gitme şansımız olmadı. Çocukların tek gözlerini kapatarak, işte bir gözünü kapatarak diğer gözünü uzaktan cisim göstererek test edebiliriz. Onun dışında kayma görüyorsak, görme problemi teşkil ediyor ve çocukta yakın işe telefonla şununla oynarken ağrıdan veya işte kitap okurken ağrıdan, baş ağrısından şikayet ediyorsa mutlaka göz doktoruna göstermemiz gerekiyor.